Roblox Gaming TR'den herkese merhaba abi. Gordon hangi oyundayız?
Hangi oyundayız? Dinozor Simulator'dayız.
Evet, Dinosaur Simulator'da bir etobur olduk. Ama o ne ya? Şu an bana doğru bir şey geliyor. 3 başlı kaçın lan, 3 başı var. Oğlum 3 başlı. Lan bir şey diyor, kaçın lan kaçın.
Lan o üç başlı çok efsane bir şey lan. Çok nadirdir bu oyunda.
Oğlum uçuyor mu? Lan kanatları falan. Oğlum ben kaçtım. Direkt topun dibine gömmüşüm. Sen neredesin?
Lan, ben neredeyim? Ben Fırat Nehir'in oradayım. Hani var ya. Sana şöyle diyeyim. Sen neredesin direkt sen? Ben nasıl tarif edeyim?
Hacı ben de köşelerdeyim ya.
Köşelerdesin. Hani bizim bir terimiz vardı ya bu dağlarda.
Tamam hatırladım, orada mısın?
<laughs> Kanka
Oo, o var ya dünyanın diğer tarafında.
çekiç. Çekiç. Bir de çekiç var.
Evet. O dünyanın diğer tarafında desem. Hatta şu an soldan mı sağdan mı gitmek daha kestirme diye düşünüyorum.
Ha direkt sen ormanın orada mısın?
Yok kanka. Orman orman bile yok burada. Aa dur lan, evet lan ormanın oradayım.
Ha nasıl? Ha bayağı ağaç var.
Aynen bayağı ağaç var böyle yeşil yeşil orman.
Tamam. Tamam içeridesin tamam geliyorum o zaman. Orası o kadar. Ha tamam geliyorum geliyorum. Bu ne lan? Oğlum
Oğlum biz açlığın lan oh bak orada bir free yemek görüyorum vallahi. Kaçırım. Oğlum bunlar sal etobur mu lan bu?
burada, burada
Bak var ya bu çok çok dişli bir şeye benziyor ama ben bunu yerim.
ben burada ölüm görüyorum. Ölüm ölüm.
Ben bunu yerim.
Neyse. Yollar.
Hacı sen ağaçlara doğru gel, ben de bir ziyafet çıkartayım o sıra.
O ne lan? Orada üç başlı kanatlı bir şey var.
Aha tamam çok uzak değilsin.
Lan o kanka otobur insan canlısı bir şey değil mi? Ben öyle bir diye hatırlıyorum.
İyi, iyi, İnşallah öyledir ne diyeyim.
Uçuyor lan o.
Oğlum üç başı var lan ha, tamam adam orada bende.
Aa, oğlum o Skyrim'den çıkmış o tip ne öyle?
Kanka şu an sana doğru mu geliyor?
Kanka yok. Sanırım tahminime göre sana doğru gelmesi lazım.
Hayır ben tabii benim aksi yönüme gidiyor.
Ha bir dakika.
Aa dur seni gördüm, şu siyah şey sen misin lan yerde? Bana doğru gidiyor.
Nereden görüyorsun lan? Ne?
Konuştun mu? Nerede? Daha yazı yazdın mı?
Hayır hayır. Onun solundayım ben. Sağındayım. Sen nereden baktığına bağlı.
Sağında mısın? Bir saniye bunlar farklı bir dil konuşuyor. Sen nerede? Konuşanları görüyor musun? İki tane konuşan bir şey var.
Ha evet evet. Evet.
Tamam onların arkasındayım. Tam aksi yöne doğru.
Arkasındasın.
Evet yani zıt tarafındayım.
Ha. Dur yanına geleyim.
Aa, sen o tarafta mısın? Oğlum senin yer lan bunlar.
Oğlum ben korkuyorum işte. Dur yemezler otoburlar lan niye yesinler? Tamam beni görüyor musun? Ben de bir şey yazayım mı?
Yaz.
Gördün mü? Oğlum görmen lazım.
Hayır.
Bak.
Ha gördüm lan gördüm. Yukarıdayım gel lan aşağı. Ya yukarı.
Nerede?
Ne yazdın lan sen?
Dur dur, neredesin, yoksun? Ne oluyor lan?
Yukarıdayım oğlum.
O kim? Ha?
Yukarıda ben.
O tip ne lan? Uaa, kanka seni bir lokmada indiririm.
Senin tip ne lan?
McDonald's.
Dur bakayım, troll face mi lan o?
McBurger. Oğlum sen.
Lan bücürsün oğlum sen. Allah ne oluyor lan?
Oğlum var ya, bir ısırıkta koparırım senin götünü ha.
Oğlum karnım aç. Senin karnın nasıl?
İyi idare et kanka.
Oğlum bak ben dedim otobur olacaktık.
Gel şunu gel gel.
Oğlum o ne ya?
Kanka gel.
Ya o ne ya?
Hayır, indirebiliriz.
Oğlum o tek atar lan oğlum. Ezer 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 ezer.
İndirebiliyoruz. İndirebiliyoruz. Ben oyunun fiziğini biliyorum. Sen karış. Oyunun fiziğini ben.
Ezer. Tamam sen vur ben yiyeyim. Lan çıkamadım.
Çakala bak lan, hepsini yiyeceğim amına koydum. Dur şimdi canlı kontrol edeceğiz. Evet.
Geçtir.
Dal. Bu taktik özel bir taktik. Böyle doyacak.
Aa, o koydu lan.
<laughs> Bana niye koymuyor lan? Yetişmiyor mu oğlum bana?
<laughs> Bacaklardan bacaklardan kuyruktan ısırık al. Lan kuyruktan vur, ısır vurmaz herhalde.
Kanka işte bu çakal taktiğidir.
Lan kuyruktan ısır kuyruktan. Gel lan gel, kuyruktan ısır, sana vurmuyor.
Vallahi mı?
He. Lan dibine girmeden adam.
O harbi lan. Uaa, kanka vallahi bir yiyeceğim. Ziyafet çekeceğim sana, bırakmayacağım.
Of. Aynen aynen.
<laughs>
Lan mesela ben seninle grup oldum ya, yanlışlıkla seni yemeyeyim lan buradayken, canına bak.
Oh, oh ye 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 ye.
Oh. Ben bunun içine girerim lan.
Atla. Oha, yine iyi dayanıyor lan, bitmedi. Oğlum canımı açlığımı yüzledi lan bu şey.
Tamam beni fullledi. Tamam <laughs> beni düzdü, tamam kalsın kanka.
Kanka ben sana ne dedim ben
Gel SS. Lan bu ne lan? Dıt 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 dıt.
boyum.
Kanka şu an ben nerede duruyorum? Lan. Kanka şu an ben nerede duruyorum?
Onu bilmem de benim suya ihtiyacım var.
Lan aa benim de lan. Koş lan koş koş.
Sıfır. Oo su.
Dur bir çakallık yapacağım.
Buna koyayım. Şimdi onun ya çocuğu varsa?
Lan yedi yerinde varsa.
Hayır.
Erim.
Lan çocuğun adı Allah bilir.
Su. Allah. Lan oğlum. Lan kaçın lan kaçın. Lan yüzeye nasıl çıkıyorduk?
Çocuğun adı. Kanka söylemeyeceğim lan.
Ha tamam ki eyvallah.
Amına koyayım, çaktırmadan söyledim.
<laughs>
Kanka o zürafanın çocuğun adı şeydi.
İç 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 iç.
Jacobs.
Lan.
Joshua.
<laughs> Joshua. Lan oğlum aşağıda bir şey mi var lan? Dur ben. Lan, ne oluyor lan?
Oğlum var ya şimdi seni bir kapacak şöyle lokma gibi böyle.
Dur kanka ben baktım aşağı.
Aa, nereye gidiyorum lan ben?
Lan ne oluyor?
Yardım et, kafamı görüyor musun?
Hayır neredesin?
Kanka suda bir
Oha! Oha oha kanka sen içe içe gelirsen.
Oğlum, belki videoda gözüküyorumdur.
Lan suyu kuruttun lan.
Neyse.
Gözüküyorsun gözüküyorsun.
Oğlum suyu tükettim yemin ediyorum. Hiç hiç bitmiyor. Ah be bitti sonunda.
Oğlum sen nereden hiç?
Lan oğlum lan burası lan kanka. Koş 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 burası su altında kalacak.
Hadi hadi ben bu oyunun ustasıyım, ben bu oyunun ustasıyım. Bir şey olmayacak.
Lan.
Kaç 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 kaç.
<laughs> Kaç oğlum.
Lan birisi uyuyor. Gel kanka arkasından saldıralım. ZZ yazar.
Kanka.
<laughs>
Ben yarım kalmış işimi bitirmeye gidiyorum.
Lan bak bak şu tipe bak, küçük boylu bir de var.
Kanka benim biraz karnım acıktı.
Kanka sağdaki şey sen de görüyor musun?
Kanka kükre korkarlar.
Amına koyayım sesi çıkmıyor.
Lan <laughs> kanka.
Nasıl? Kanka o lan.
Lan ne oldu? O lan lan kanka.
Kanka uzaktır benden.
Selamun aleyküm.
%93.
Lan lan oğlum biraz bana bırak dedim. Büyüdük ama.
Amen o dı dı.
Kanka bence diğerine başlayabiliriz. Çok çok lezzetli duruyor.
Amına kodum hayvan. Şu tipe bak. Kanka bende korku yok. Direkt böyle dalıyorum.
Ben de dalıyorum lan o kadar büyüdük.
Oğlum ben bu büyüyor diye hatırlıyorum lan. Böyle kalmıyordu bu ya.
Seninki mi? Kanka ben seninkinin gram büyüdüğünü hatırlıyorum sanki öyle bir şey vardı.
Ha.
Lan ne oldu üzerine düştü lan. Öldü mü lan?
Yaşıyorum. Kanka %98. Bir de senden daha... Oğlum bu kim lan?
Lan bu kim? Dal ona da dal.
Lan üç bacaklı şey geliyor arkana bak. Lan.
Nerede? Kaç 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 ama bırak kaç kaç. Götü kutu.
Oğlum bu kim?
Lan bu kim?
Kanka büyük göçler kanka. O bir geliyor herkes şaha kalkıyor ama.
Lan bunlar bizim mi kovdu lan? No, ulan kanka ne oldu lan sen?
Oo kanka.
Kanka. Bakayım hala küçüksün.
Sen emin misin?
Yok lan bakayım. Dur lan kıpırdama kıpırdama.
Eşit. Yok yok senden daha büyüğüm.
Ya eşit eşit.
Yok lan bir ölç.
Ha boy olarak olabilir ama sadece boy.
Lan bu arkana bak şurada.
Lan ne oluyor kaç kaç kanka shift'e bas. Shift'e ölümüne shift. Ha, kanka sen yavaş mısın amına koyayım?
Onları ezeceğim falan diyor lan. Oğlum var ya bu anamızı bile Kanka bizi takip ediyor.
Kanka sen niye yavaşsın? Sen shift'e basıyor musun?
Stop falan yaz oğlum. Oğlum ben enerjim kalmadı.
Kükre kükre korkarlar.
<laughs> Kanka Kükrü de korkar.
Evet tamam bıraktı bıraktı.
Kanka kaç kaç. Şu vele diyelim.
Kanka şurada güzel bir mağara bulup bence fırtına atlatana kadar uyuyalım.
Velediyana bak.
Oğlum yazık lan bir büyüsün de eti budu gelsin.
Kanka, al sana et bu bunu. Ben bunu KFC diye yerim. Kovada satıyorlar bunu ama.
Oğlum ne yam yam şeyiz ya.
Yazık lan. Oğlum sırf 3 açtığım için bunu yedik.
3 açlık. Bir saniye senin 3 açlığın mı vardı?
Yok yok 100 yani 3 yani 100 olması için 3 tane kalmıştı. 3 puan. Kanka gel burada uyuyalım enerjimizi toplarız.
Aynen. Nasıl uyuyorduk lan Z mi? Oh klasik mantık.
Lan gördün mü? Şey Steam'e Night Online gelmiş lan.
Gördüm görmek de istemedim.
Kanka ben onu indireceğim. Çünkü çocukluğumda hiç oynayamadım bu oyun yani. Lan lan. Oğlum sen var ya. Gel lan buraya.
<laughs>
Çaktırmadan bir deri parçamı yedim.
Kanka çaktırmadan bir tat kontrol lan. Ah.
Şuradan KFC kova patates.
Su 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 gel su.
Kovamı yedim.
Lan lan ah. Lan lan suyun altında bir şey var.
<laughs> Ne? Neden lan?
Lan suyun altında free spin var, gel.
Free spin ne lan? Oğlum sen ne terimleri kullanıyorsun ben anlamıyorum ki.
Lan kanka <laughs> falan yanlışlıkla senden bir parça almış lan. Kanka he tamam.
Oğlum
Oğlum birden dev oldun sandım. Ödüm bokuma karıştı var ya.
neden?
Büyüdün sandım oğlum. Yukarıda durdun ya biraz. Lan çıkmıyor.
Oğlum harbi lan.
Oh tamam. Kanka bunu lütfen sen yaptığını söyle.
Ne?
Lan sisin de oyna.
Oğlum çıkamıyorum. Etim budum yetmiyor.
Lan.
He. Lan oğlum kedi var ya.
Oğlum sisin de kanka. Ben derim ki Allah Ekber dağlarına tırmanma vakti geldi.
Oğlum kedim bir şeyle oynuyor ama ben de anlamıyorum.
Kanka grup nasıl oluyorduk? Grup. İlk önce biz bir adam akıllı bir grup olalım. Şuradan mıydı?
Ben gruba karşıyım. Yukarı çık.
Oğlum bir şekilde grup alalım lan. Nereden grup alıyorduk? İsmini falan görüyordum ya oğlum senin. Yolla gelsin.
<laughs> Grubun adını gördün mü?
Yok kanka D'li bir şeydi ama.
Desmond.
Lan.
Direkt Desmond yalnız. Neden yazdım ben de bilmiyorum. Lan kedi topunu alacağım amına.
Oğlum bu ne lan? Çakma kum tepesi. Devam. Aşağı. <laughs> Oğlum valla kayboldum.
Dur dur kanka buradan aşağı inmeye en kolay yolunu göstereyim. Bana bakıyor mu?
Bak. Bakıyorum.
Lan olmadı. Dur dur. Dur.
Ne oluyor lan?
Pardon kanka. Hı! Lan pardon kanka bu.
Lan gelme. <laughs> Bakayım şöyle.
İşte buydu. <laughs> Gel. Lan bakayım. Kanka KFC'nin kova patatesini bilir misin? İşte onu. Ne oldu lan?
Lan ne yaptı lan?
Lan ağzımda.
Lan ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun?
Lan ver lan o.
Lan ne yaptın lan adama?
Kanka çıtır. KFC çıtır.
Of en çıtı. Bu ne lan? Tadımlık yemin ediyorum.
Kanka kova patatesi 5 liraya satıyor.
Ne kovası lan ne kovası? Bu mu kova? <laughs> Bu ne lan? Promosyon lan.
<laughs> Promosyon. Lan su için biraz. Lan lan düştüm.
Aynen suya bak. Lan su gidiyor su gidiyor.
Lan.
Tut lan suyu. Kuruttun lan suyu.
No, kanka onu sen mi yaptın?
En sonuncu sadece ben yaptım.
Tamam.
Cevap verdim. Gel gel.
Buna koyayım. Şimdi oradan bir gelecek Tyrannosaurus Rex.
Yok ya ses kasmamıştır herhalde. Ben arkasıyorum ormandan geliyor. Boş ver. O çok korkutucu sesler geliyor lan.
Lan
Lan orada bir dev konuştu lan. Kanka yemeğe ne dersin?
kanka konuşma. Onun altında küçük velet konuştu. Lan o dev kon.
Yok lan dev konuştu.
Kanka yiyelim. Kanka yiyelim mi? Kanka yiyelim mi? Ne dersin?
Ne dersin risk everything mi?
Ha,
Canımız da full yapalım gel. Hı!
aynen gel. Sonuçta komedi.
Lahmar. Lahmacun.
Kanka moonwalk yapsana.
Biz mal gibi girdik de buradan nasıl çıkacağız şimdi?
Kanka su yükselir bizim için.
<laughs> Hala yükselmedi parantez içi.
<laughs> Su yükselir kanka.
Yan,
Bir oyuk var mı? Kanka şurada bir oyuk var, gel şurada.
lan belki oradan giriş vardır, ne dersin?
Shift'e basınca etki etmiyor lan. Lan bu bize mi geliyor lan?
Tamam. Lan boş ver, yeriz işte, ne güzel.
Galiba XD yazmış.
Hareket etmemize bile gerek yok lan.
Niçin hareket etmemiz gerek yok ama.
<laughs> Kanka avımız için. Gelsin biz yiyelim amına.
Lan. Lan. <laughs>
Lan en azından burası daha iyiydi. Gel burada kalın. Dur. Nasıl yukarı çık? Aa bak şurada insan gibi çıkalım işte.
Lan orada bir atıştırmalık promosyon menü görüyorum.
Harbi. O KFC kova patates promosyon. Aa.
Ben seni istesem yiyemem değil mi? Lan gidiyor.
Lan hayır.
Lan tut. Hayır Ercan.
Bak bak hayvana bak. Dur lan. Lan bak bak bana bırak lan. Oğlum sen var ya sen. Eyvallah.
<laughs> Kanka ziyafetimiz büyük olacak, gel yukarıda.
Allah, oğlum yemin gruptan çıkarıp seni diyeceğim.
Nereye gitti lan bu? Nereye gitti lan bu? Aa orada.
Aa bak orada kafasını görüyorum. Başı orada.
Video 720 piksel yapın siz de görün, ne diyelim.
Oğlum bu kediyi döveceğim ha. Bir top var yemin ediyorum evin etrafında Matrix, Ajan X gibi onu kovalıyor ama.
O otobur olmak vardı şu dünyada.
Evet sonra yesin seni amına koyayım.
Lan oğlum, otoburlar asıl defans lan burada bir çerezlik var.
Sonra gelsin. Bu ne lan oğlum, kafasında köfte mi var ne bu amına koyayım?
Lan bu çerezlik değil lan bu. Bu canı bayağı var bunun. Lan, oha lag girmeye başladı.
Boş ver ye. Kaçıyor lan bu, insan mı yoksa?
Yok lan sanmıyorum.
Ha, o hayır bak bu da gidiyor.
Hacı ben birinci bölüm burada bitirelim diyorum.
Tamam.
Birinci bölümden de bu kadar. İkinci bölümü çekiyoruz.
Evet.
Bir süre sonra ya da arkasına izleyebilirsiniz.